Biliyorsunuz geçen gün otelimizde bir lokal açtık. Kadın iş çalışanları ve erde bir eşleri diye. Burada sosyal aktivitelere inşallah bugünden sonra güzel işlerin altına hep beraber atacağız ama bunu hep sizlerin emeğiyle beraber olacak. Biz aileye şu değeri verdiğimizi Türk Metal Sendikası olarak her zaman gösterdik. Biz bir aileyiz diyoruz çalışanımızla, eşlerimizle, çocuklarımızla. Bugün de burada sizlere baş başa eğlenecek, eşinizden sıkıntı duyup stresinizi atmanız için, kendi kendinize eğlenmeniz için biz bunu düzenledik. Burada da inşallah her şey gönlünüze göre olur. Bunu bazı arkadaşlarımızın eşleri bize gönül koyabilirler. Ben teşkilatım adına burada özür diliyorum. Çünkü otelin bir kapasitesi var. Biz ilkini başlattık. İlk her zaman zor olur. İnşallah hep beraber bunun üstesinden geleceğiz ve bunun devamı olacağına bilin. Dün Genel Başkanımla beraberdim. Bu iş oluşumun başlamasında bize sonsuz destek veren Sayın Genel Başkanım ve Genel Başkan Yardımcılarına sonsuz teşekkür ediyorum. Burada sizlerle beraber olmak istiyordu ama biliyorsunuz ki duymuşsunuzdur. Genel Başkanımızın ablası vefat etti, katılamadı ama şunu söyledi. Yapılacak en yakın zamandaki bir etkinliğe eşimle beraber onların yanında olacağım. Sevgilerimi, saygılarımı iletin dedi. Biz Türk insanı olarak hayatımızı çocuklarımızın üstüne kurarız. Bugün buraya çocuklarınızı getiremiyorsak, burada böyle bir kısıtlama yaptıksa, yani bugün siz eğlenin, eşleriniz de çocuklarına baksın diye dedik. Ama sizler bize niye eşlerimi çocuklarımı getirmiyor diye gönül koymayın. Şimdi sağ olun.
Bir araya geldiğimize olanak sağlayan başta Türk Metal Sendikası Genel Başkanımızın Sayın Pevrul Kavlak olmak üzere Genel Merkez Yöneticilerimize, Şube Başkanımız Sayın Yusuf Ziya Odabaş'a ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Çok değerli arkadaşlarım, biliyoruz ki ailenin direği erkek sayılır. Kadın da yuvayı yapan olarak kabul edilir. Bu söz ne kadar doğru da olsa son yıllarda çalışma yaşamına kadınların da katılması, dahası her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır sözünün doğrularcasına hepimizin eşlerimizin arkasında durmamız daha önem kazanmaktadır. Elbette geçmiş yıllarda birçoğumuz eşlerimizin iş dünyasını bilmiyor. Evini geçindirip geçindirmediğini, ailesiyle ilgili ilgilenmediğini daha ön plan tutuyorduk. Ancak yine Türk Metal Sendikası'nın son yıllarda gerçekleştirdiği atılımlarla artık eşlerimizin iş dünyası da yakından tanır hale geldik. Sendikamızın geçmiş yıllardan beri yürüttüğü Çalışan Kadın Kurultayı gibi etkinliklere son yıllarda eklenen aile kurultayları işte bu gerçeği görmemize daha da büyük etken oldu. Birçoğumuz Ereğli dışında gerçekleştirilen etkinliklere katıldık. Bu sayede hem aile olarak bir arada olduk hem de sendika, işçi ve aile yaşamı bütünlüğünü daha fazla kavradık. Çok değerli arkadaşlarım, Türk Metal Sendikası'nın genel merkezinde gerçekleştirilen bu açılımları en iyi uygulayan şubeler arasındayız. Sendikamız iş, işçi, sendika, aile kavramını daha iyi anlayabilmemiz için bir dizi girişimlerde bulundu, uygulamalar yaptı. Zaman zaman yine bu mekanda eşli aile etkinliklerine bir araya geldik. Birlikte eğlendik, birbirimizi daha iyi tanıma fırsatı bulduk. Yine şubemizin yönetim olarak ürettiği fikir doğrultusunda genel merkezimiz oluru ile Erdemirli Kadın İşçiler ve İşçi Eşleri Komisyonu kurulmasını sağlandı. Sağlanan bu oluşumda daha üretken olabilmesi amacıyla da geçtiğimiz günlerde lokalimizin açılışı Sayın Şube Başkanımız Odabaş ile birlikte gerçekleştirdik. O gün de konuştuğumuz gibi bu loka, lokal bir yandan birlikteliğimizin daha da güçlenmesini sağlayacak, bir yandan da yine sendikamızın desteğiyle toplumsal alanda hayata geçirebileceğimiz etkinliklerin oluşması zemin hazırlayacaktır. Dolayısıyla sendikamızın yürüttüğü toplumsal, sosyal, kültürel ve eğitime dayalı aktivitelerine biz kadınlar da farklı etkinliklerle destek olmuş olacağız. Komisyon için oluşturacağımız komitelerle haftanın iki günü, salı ve perşembe günleri lokalimizde bir araya gelerek düzenleyeceğimiz sosyal etkinlikler ve aktiviteler üzerine görüş alışverişinde bulunacağız. Her birimiz ürettiğimiz fikirleri ve önerileri konuşarak uygulamaya konulması için sendikamıza sunacağız. Bu sayede hem lokalimiz aktif olacak hem de ilçemizde gerek kişisel ihtiyaç sahiplerine, gerekse kurum ve kuruluşlara yönelik yapabilecek yardım ve destekler netleşmiş olacak.
Elbette arzuladığımız bu tür etkinliklerin hayata geçirilmesinde başta sendikamızın yasal ve mevcut imkanlarını göz önünde bulunduracağız. Sendika şubemizin bizler için tertiplediği bu yemek ileride hayata geçirilecek diğer etkinliklerin de başlangıcı olacaktır. Zaman içerisinde kermes veya benzer aktivitelerde de bulunacağız. Bu duygu ve düşüncelerle bu ve benzer paylaşımların büyümesine bir adım daha attığımız komisyonumuzun oluşturulmasında, lokalimizin açılmasında oluru veren Sayın Tavlak, Sayın Genel Merkez Yöneticilerimiz, Şube Başkanımıza ve yöneticilerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.